Arkadaşlar ben hazırlıyorum.
Selam.
Hadi koşun.
Selam arkadaşlar. Linoş'ta bir okulun bahçesinde. Linoş'ta ana sınıfına kayıt yaptırmıştık. Ama Yuvam İstanbul'u Lina giriş hakkı kazandığı için buradaki hakkımızı iptal ettirmeye geldik.
Evet. Evet.
Değil mi Linoş'tum?
Evet.
Lina'yı buradan kaydımızı sildirmeye geldik.
Ben
Lina on dört Eylül'de Yuvam İstanbul'a başlıyor.
bu da sekseye benzer.
Orada tüm gün
Şimdi
okula gidecek. Ne oynuyoruz Lina? Bahçeye neler neler çizmişler ya.
şu çizgiler biterse şu onu da dönersek yanıyoruz.
Sınıfları yazmışlar herhalde böyle. iki altı E, E, F. Bizim zamanımızda da vardı hatırlıyorum ama bu kadar da değildi. Gel aşkım.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüler aşkım. Evet, burada ne var? Bunlar neye yarıyor acaba?
Evet. Abone olmayı bakalım.
Bunlar neye yarıyor acaba? Lina arkada seksek var. Böyle boyamışlar, çizmişler. Şuradan çıkış olsaydı ne güzel olurdu ya. Direkt evimizin tarafına.
E burada renklerden pembe pembe var.
Burası bize çok yakın. Yuvam İstanbul'da bize uzak. Lina ile her sabah on beş dakika yürüyeceğiz.
Hı. Sarı.
Değil mi Linoş'tum?
Yeşil yok mu?
Oh, oy öksürüm annem, öksür.
Ne? Burada oyun galiba.
Efendim aşkım.
Ne gel. Ne oyun oynayalım biliyor musun burada?
Ne oynayalım?
Burada rengi seçiyorum. Ona basarsa sonra başka rengi de basarsa yanıyor.
Öyle mi? Hadi bakalım oyuna, hatırladı kızım oyunları. Bas bakalım.
Rengi,
Kırmızılara basman gerekiyor.
rengi ne olsun? Sen
Mavi mi seçti?
bu. Mavi. Sen hangi rengi seç?
Hadi maviden maviye. Ee, beyaz.
Sen beyaz, o zaman gel.
Ben zıplayamam ama ben kamera elimde.
Hayır, benim gibi böyle.
Sen oyna aşkım.
Başka renk yok mu burada? Aa. Nasıl atladı baba? Arkadaşlar gördünüz mü beni?
Evet Linoş'tum.
Anne bak. Gördün.
Evet başka? Maviye gitti ama öyle adım adım gidilmez, oradan oraya zıplaman lazım. Ah.
Hadi ben rengimi biliyorum.
Buradakiler daha sık Lina bak.
Hı?
Buradakiler daha sık. Oradakileri aralık aralık yapmışlar.
Hadi baştan yapıyorum. Beyaz.
Burası Lina'nın babasının okuduğu okul, biliyor musunuz arkadaşlar? Lina da burada okuyacaktı ama böyle bir şans doğunca hemen oraya kaydımızı yaptırmaya gideceğiz yarın. Lina çok şükür oraya girmeye hak kazandı.
Hadi şimdi bir daha.
Evet, inşallah kızım için daha iyi bir e, imkan olur. Bizim vermemizin amacı zaten tam gün olduğu için. Bir de sadece anaokul üzerine olduğu için. Yoksa tabii ki buradaki okullarda çok iyi olduğunu düşünüyoruz.
Sarı. Dursana.
Evet Lina.
Anne söylerken buralara basmak da var. O. Buralardan yürüyoruz. Hemen buraya.
Evet.
Buraya. Ve buraya.
Evet. Aferin benim kızıma.
Şöyle buraya basmak var.
Linoş'tum, yağmur geliyor. İstersen evimize gidelim artık.
Yok.
Fotoğraf çekileceğiz. Yarın kayıt yaptıracağız ya anaokuluna. Hadi gidelim. Oo, uçuyor benim kızım arkadaşlar. Sevinç, sevinç, sevinç. Evet. Gel arkadaşlara bay bay diyelim.
Hadi.
Lina bak, saat şekli yapmışlar. Köklü sayılar.
Bakın.
Hmm.
Anne buldum.
Ne buldun?
Ana dur şuna bakalım. Burada ne var acaba?
Müzik neleri var Lina orada?
Hı?
Müzik neleri var? Neydi, ben sana geçen demiştim. Bunlar neydi?
Müzik yeni.
Neyleri?
Müzik neteri.
Şunlar neydi şunlar? Şu gördükleri.
Yani müzik neteri işte.
Notaları.
Nota.
Evet. Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Bak. Bak.
Öyle gidiyor Lina, biliyor musun?
Gitar.
Müzik dersi alınca onları öğreneceksin.
Gitar. Tıkı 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 tıkı.
Evet.
Gitar. Şey gitar var. Hadi şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Burada ne var?
Orada da kalede maç yapıyormuş.
Düşmüş bir insan var burada.
Kale yapmışlar Lina orayı.
Düşmüş bir insan.
İkinci sınıflara çizdirmişler bunlara, inanamıyorum.
Burada papatyalar var.
Vay be.
Ay var, güneş var, gene güneş var.
Öğretmenlere yardım etmiştir tabii ki.
Ay var, gene güneş, bulut, bulut, yağmur, güneş. Gene güneş, kardan adam, sevgi kar.
Hadi yağmur başladı Lina, çiseliyor. Hadi gidelim. Arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Anne, arkadaşlara şunları göstermeyi unuttum.
Buraya da tırtıl yapmışlar. Bana derler ünlem. Ne zaman üzülsen, şaşırsan ve sevinsen beni bulursun. Cümle sonunda uzun bir çizgiyim altında noktasıyla sakın unutma. Hmm, sözlere bakın. Gel aşkım.
Evet arkadaşlar oluyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lina'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Şey böyle.